Arkadaşlar merhaba. Bugün Selçuk Ecza Deposu'nu inceleyeceğiz. 2020 yılının iyi prim yapan hisse senetlerinden biri olarak ön plana çıktı. Selçuk Ecza'nın faaliyet raporunu okudum. Uzun bir faaliyet raporu yok. Sade ve anlaşılır bir şekilde hazırlanmış. Burada Selçuk Ecza Deposu'nun %77'lik kısmının Selçuk Ecza Holding'e ait olduğunu görüyoruz. Bu 2009 yılındaki pay alım, 2018 yılındaki pay alım işlemleriyle beraber %82.42'ye çıkmış. %20 gibi kısmı halka açıkmış. Selçuk Ecza Holding'in de %51'lik kısmı arkadaşlar kurucusu Ahmet Keleşoğlu'yla Nezahat Keleşoğlu adına açılan bir vakıfa aitmiş. Yani çoğunluk hissesi bu vakfın elinde arkadaşlar. Evet, buradan faaliyet bilgileri neler? Ana faaliyet konusu sizin de bildiğiniz gibi ecza depoculuğu ve ilaç dağıtımı. Arkadaşlar üretim süreci yok. Yani herhangi bir ilaç için üretim ya da araştırma yapmıyor. Dolayısıyla bir toptan perakende sektöründe faaliyet gösteren bir şirket olarak nitelendirebiliriz. Tabii ilaç ve sağlık sektörüne de göbekten %100 bağlı olarak faaliyetine devam ediyor. Şimdi Selçuk Ecza As Ecza Deposu'nu da bünyesinde barındırıyor arkadaşlar. Bunu da hemen size söyleyeyim. Sektöründe lider, satışları bakın gördüğünüz gibi net karla beraber sürekli artan biçimde ilerliyor. Toplamda 27 adet ana deposu olmak üzere 85 adeti bölge deposu niteliğinde toplam 112 deposu var. Az değil, geniş bir ağ var. 6340 personel çalışıyormuş. Araç sayısı da 2500 civarında. Pazar payı burada 2019 yılında %42 civarlarında arkadaşlar. Kutu bazlı da %42.68 civarında. Gayet iyi durumda. 2019 yılı maddi duran varlık hareketlerinde yapılan yatırımların özeti var burada arkadaşlar. Bakın. Uşak, Edirne, Konya, Adapazarı'nda depo inşaatları var. 60 milyon TL civarında bir yatırım yapılıyor. Buna bağlı olarak maddi duran varlıklarda bir artış söz konusu. Şu anda burada gördüğünüz gibi 2019 yılında yaklaşık 850 milyonluk bir maddi duran varlık söz konusu Selçuk Ecza için. Evet arkadaşlar, burada ilgi çekici bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi bu grup tarafından yürütülen icra takipleri miktarı 740 adet ila TL bazlı tutar karşılığı 123 milyon TL. Az değil. 123 milyon TL'lik icra takibi yürütüyor dava aşamasında Selçuk Ecza Deposu. Bu az bir miktar olmadığı için dikkatimi çekti. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Tabii bunların tümünün karhanesine yazıldığını düşündüğünüz zaman hisse senetlerine çok olumlu bir şekilde yansıyacağını söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, burada finansal durum bölümünde net kar marjları var. Net karlılık oranı bir önceki yıla göre %1 artmış. 2.91'den 3.90'a çıkmış. FAVÖK marjı da paralel olarak 3.55'ten 4.66'ya artmış. Yani burada aktif toplamının keza arttığını görüyoruz. Öz sermaye 600 milyon civarında artmış. 2018 31 Aralık rakamlarına göre. Kısa vadeli finansal yükümlülüklerde bir miktar artmış ama buradan hemen finansal tablolara geçiş yapalım isterseniz. Faaliyet raporunun geri kalan bölümlerinde kurumsal uyum ilkeleri var. Onunla sizi çok meşgul etmek istemedim. Ki o konuda çok iyi olmadığını da söyleyebilirim. Kurumsal uyum ilkelerine uyum anlamında diğer incelediğim şirketlere göre biraz kötü durumda kalabiliyor Selçuk Ecza. Önemli görmediğim için şu an için finansal rakamların daha ön planda çıktığını düşündüğüm bir analiz olduğunu tespit ettiğim için hemen analiz kısmına geçiş yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar burada hemen finansal tablolara geçiş yapalım. Bakın 2019 31 Aralık itibariyle nakit benzeri varlıklar 900 milyon TL artmış. Yani şirketin elindeki nakit ciddi miktarda artış göstermiş. Buna paralel olarak alacaklar miktarı 800 milyon, stok miktarları da 300 milyon TL artış göstermiş. Dönen varlık bölümünde önemli gördüğüm ve önemli artış olan kalemler bunlar. Duran varlıklarda çok bir artış yok arkadaşlar. Bir 50-60 milyon TL'lik artış, o da az önce size de gösterdiğim yatırımlardan kaynaklanan bir artış söz konusu. Ticari borçlar bölümünde ciddi bir artış var. Ticari borçlar bölümünün ilgili dipnotlarını incelediğimiz zaman ticari alacaklar ve senetlerden oluşuyor bu. Yani ticari hayatın normal bir ilişki içerisinde olan yükümlülüklerden kaynaklanıyor. 1 milyar 300 milyon TL'lik bir artış söz konusu ama zaten <clears throat> 9 milyon TL'si nakit ve 8 milyon TL'si alacak olmak üzere bunu karşılayabilecek düzeyde olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir risk barındırmıyor şu an. Geçmiş yıllar karları burada 600 milyon TL artmış. Bu çok olumlu. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dönem karı 31.12.19 itibariyle 694 milyon TL'ye ulaşmış. 31.12.2018'de bu 391 milyon TL'ymiş. Ciddi bir artış söz konusu. Buradan fiyat analizine geçebiliriz. Burada 2016 ile 2019 yılları arasındaki kar ve satış rakamları var. Satışlar ortalama %27, ortalama net kar marjı da %3'müş arkadaşlar. Şimdi satışların 2020 yılında bu ortalama satış büyüme yüzdesine bağlı olarak 22 milyar 617 milyon TL olacağını söyleyebiliriz. %3'lük ortalama net kar marjına bağlı olarak da karın 2020 yılında 678 milyon TL olacağını söyleyebiliriz. Ödenmiş sermaye bölüp FK ile çarptığımız zaman 8.93'lük bir hedef fiyatı elde ediyoruz arkadaşlar. Eğer 2020 yılının Kar marjı %3 değil de %4'e yaklaşırsa hedef fiyatın 11.64 olacağını söyleyebiliriz. Şimdi bu size başlangıçta düşük gelebilir. Çünkü şu anda Selçuk Ecza'nın 9 lira civarında bir hisse senedi fiyatı var. Ama hemen şuna bir göz atalım arkadaşlar. 2020 yılının ilk 3 ayındaki net kar ve satış rakamlarını buraya ekledim. 2019, 2018 ve 2017'de kıyas amacıyla ekledim. Size önemli gördüğüm bir noktayı göstermek istiyorum. 2019 yılındaki ilk çeyrekteki satış 4 milyar 163 milyonmuş. Net kar 253 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Bakın ikinci çeyrekte net kar 200 milyona düşüyor. Üçüncü çeyrekte 127 milyon ve dördüncü çeyrekte 112 milyona düşüyor. Satışlar düştü mü? Hayır. Satışlar bakın gördüğünüz gibi hep artan şekilde devam ediyor. Selçuk Ecza'da bunu 2018 yılında da görebilirsiniz. 2017 yılında da görebilirsiniz. Yeşil, mavi ve pembe alanlarda bu mevcut arkadaşlar. Yani bu 2020 yılında da böyle olacağı anlamına geliyor. Satışlar artıyor ama net kar düşüyor. Bunu inceledim arkadaşlar. Neden böyle? Ve satılan mal maliyetinin artmasından kaynaklı olduğunu gördüm. Yani muhtemelen gelen zamlardan ötürü Şubat ayından, Mart ayından sonra gelen zamlardan ötürü yılın ikinci, üçüncü çeyreklerinde net karlar azalıyor. Bakın burada gördüğünüz üzere <clears throat> 2019'un bütün dönemlerini gösteren bu rakamlarda satılan malın maliyetinin satışlara oranı gittikçe artmış arkadaşlar. %89'dan %94'e neredeyse varan bir artış söz konusu. Ve bu net kâra olumsuz bir şekilde yansıyor. Yılın ilk 3 aylık döneminde 246 milyon TL net kar getiren Selçuk Ecza bu 246 milyon TL'lik karı bu şekilde sürdüremeyecek. Yani bunu düz hesapla 4 ile çarpmayacağız arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Mümkün değil. Biz 678 ila 882 milyon TL en ihtimalle bir kar gördük ama bunun ortasında olması muhtemel. Yani biz 8.93 ile 11.64 arasında bir hedef fiyatında olacağını düşünüyoruz. Buradan grafiğe bir bakalım. Şu an 9 lira civarında seyrediyor Selçuk Ecza'nın hisse fiyatı ama bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Selçuk Ecza gene söylüyorum biraz yükünü almış gibi. Burada dikkatli davranmak lazım arkadaşlar. Bakın şimdi koronavirüs sürecindeki ilaç sağlık sektöründeki hisse senetlerinin artması tabii ki Selçuk Ecza'yı da olumlu bir şekilde etkiledi ama bu bu şekilde sürecek değil. Normal koşullarda, optimal koşullarda, rasyonel koşullarda bunun artması mümkün görünmüyor. Peki bu yarın 20 lira olduğu zaman bu analiz yanlış mı olacak? Hayır, kesinlikle bu bizim analizimizin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Arkadaşlar Türkiye'de bu süreçte, bu son 3 aylık 4 aylık süreçte adında laboratuvar olan bir hisse senedi 40 liralara kadar çıktı bakın. Yani Türkiye'de haber tekniği bozar diye bir yorum yapmıştı arkadaş daha önce. Ben buna katılıyorum. Haber tekniği bozar. Beklentiler satın alınıyor. Nitekim Selçuk Ecza'da, Deva'da ya da diğer hisse senetlerinde de beklentiler satın alındı. Bir yıl, önümüzdeki bir yılın beklentileri satın alınmış durumda. Biz şu anki incelediğimiz Selçuk Ecza'nın 9 liralık hisse senedi fiyatını seneye görecektik arkadaşlar. Yani bir yıl sonranın fiyatını biz şimdi görüyoruz. Dolayısıyla bunun daha yükseği biraz balon gibime geliyor benim ki koronavirüs sürecinin artık sonlarına doğru yaklaşmakta olduğumuzu da görüyoruz. Ama eğer ki bir hikaye oluşursa tekrar, ne bileyim bir ikinci dalga gibi ya da bir firmanın korona ile ilintili bir ilaç, serum ya da ne bileyim buna bağlı olarak bir gelişme yaşadığını görürsek bu tabii ki Selçuk Ecza'ya pozitif, olumlu bir şekilde yansıyacaktır. Ben buna bir şey demiyorum. Bunu bizim şu an için öngörmemiz de mümkün değil zaten. Bizim burada yaptığımız şey bir analiz arkadaşlar. Biz rasyonel, yani sayısal verilere bağlı olarak analiz yapıyoruz. Ama burada beklentiyi satın alan siz oluyorsunuz arkadaşlar. Ya da almayan siz oluyorsunuz. Dediğim gibi Selçuk Ecza'nın fiyatının 20 liraya 30 liraya kadar gitmesi bu analizin yanlış olduğunu göstermez. Sadece dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum ben. Bugünlük analizimiz bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar yeni bir analizde görüşmek üzere. İyi günler.